Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan ve her seride yeni modları inceleyeceğimiz seriye mod videoları serimize hoş geldiniz. Büyük ihtimalle Shorts'tan görmüşsünüzdür bu videoyu. Amaç yani Shorts'tan modları göstermek, size tanıtmak. Oradan mesela modları nasıl daha iyi inceleriz, neler var neler yok bakarız. Veya ben bu modu indirmek istiyorum dersiniz de burada size tanıtacağız. Şimdi ilk olarak şöyle 5 modumuzdan biri olan silah moduyla başlayalım. Bu mod aşırı kaliteli bir mod. Şöyle size şeyi de gösterelim. Yandan nasıl gözüktüğümüzü. Nişan aldığımız var. Hatta gördüğünüz gibi mermi şeyleri bile çıkıyor. Animasyonları bile çıkıyor. Saatten da hangi silah kullandığınızı görebiliyorsunuz. Neyse şimdi mesela atıyorum geldik, poligonlarımız da var. Böyle devirebiliriz böyle. Evet, gördüğünüz gibi bu engeller de modun bir parçası. Ayrıyeten böyle skoplarımız var, susturucularımız var. Bunları silahımıza modifiye edebiliyoruz. Şöyle gelelim, bastık Z'ye. Buradan geliyorsunuz. Bak, şarjör kısımları var, lazer kısımları var, kabza kısımları var. Bak taktık kabzamızı diyelim. Namlumuzu da taktık. Bakın gördüğünüz gibi şu an sekme bayağı bir azaldı yani. Silah modu kullanmak istiyorum, arkadaşlarımla böyle kapışmak istiyorum diyorsanız bayağı kaliteli bir mod. Bu modu kesinlikle deneyin bence. Ayrıyeten de bu modu survival'da yapabilir miyiz diye soracaklar olur kesinlikle. Öncelikle böyle bir şey yapmanız gerekiyor, silah yapma masası. Gördüğünüz gibi 2 tane demir, bir tane demir bloğu, 3 tane de kütükle silah modifiye masasını yapabiliyorsunuz. Sonra masaya geliyorsunuz. Buradan masadan dürbünlerinizi, namlularınızı, dipçiklerinizi, kablolarınızı, tabancalarınızı, her şeyi kendiniz buradan üretebilirsiniz survival'da. Eşya listeleri zaten burada gözüküyor. Bir diğer modumuz da dünyanıza böyle normal inekler, canlılar ekliyor. Bu inekte normalde hiçbir şey yok değil mi? Normal bir ineğe benziyor. Ama gelip bu ineğe böyle vurmaya kalkarsanız bir anda böyle bir yaratığa dönüşüp size saldırabilir. Ve o içi deneyiminizi daha değiştirmek, böyle şeyler yaşamak istiyorsanız kullanabileceğiniz mod. Evet, şimdi de bir diğer modumuz olan ayakkabı modunu deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi birbirinden şekil ayakkabılar var. Şöyle onun avradını bu. Kundura modu falan da var arkadaşlar. Bu modu bence kesinlikle deneyin. En iyisi bu aralarındaki. Şöyle sıçanlı bir adet terliğimiz de var. Oy şu şekle bak. Tam Okan Buruk oldum şu an. Okan Buruk ayakkabısı giydim yemin ederim 15 santim topukla. Evet, bu ayakkabı da böyleydi. Şimdi bunlardan da kurtulalım. Evet, benim bir diğer favorim olan uçak modu. Ama böyle bayağı geliştirilebilir uçaklar var. Küçük uçak var, kargo uçağı var, büyük uçak var. Ben şimdi large uçağı aldım. Şöyle gösteriyoruz. Bunların hepsini bu arada survival'da kendiniz üretebiliyorsunuz. O bakımdan çok kaliteli modlar. Binelim bakalım. Gördüğünüz gibi uçağımız şu şekil. Motoru çalıştırıyoruz. Hocam gördüğünüz gibi semaya doğru uçabiliyor. Manyak bir mod. O taklamızı da attı. Evet, benim de favori modum olan son moda geldik. Bu modda bildiğiniz üzere biz neredeyiz? Çöldeyiz. Çölde devasa, kocaman, manyak ötesi büyüklükte solucanlar olacak. O yüzden çöle çok girmenizi tavsiye etmiyorum. Şimdi nasıl olacak diyeceksiniz. Ben hemen şöyle yerime arkadaşımızı bir çağıralım. Evet. Gördüğünüz gibi abicim dur. Gitme.
Evet. FPS'in katili birazcık oldu ama. Evet arkadaşlar, bugünkü mod tanıtımımız bu kadardı zaten. Totalde 5 mod oldu. Bu modları seri haline getireceğiz böyle. 5 mod 5 mod böyle çok beğenilen, sevilen modlardan. Aynı bu videodaki gibi böyle seçtiğimiz 5 moddan sıra sıra böyle derlemeler yapabiliriz. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Adamsınız, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.